Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü soru cevap videomuzda e, Team Skill e, konusundan bahsedeceğim. E, bildiğiniz üzere e, kurmuş olduğunuz takımı güçlendirmek için belli e, doneler size sunulmuş durumda. E, sunulan donelerden e, en bariz olanlarından bir tanesi de e, Team Skill dediğimiz takım yetenekleri bölümü. Her oyuncu e, kendine has özel bir Team Skill ile geliyor. E, buradaki şartları karşıladığınız zaman e, siz e, bulunduğu takımın tamamına belli oranda bir güç sağlıyor. Bu açıdan e, bunları özellikle oyun içerisinde e, güçlü takımı kurmak için bu team skill'leri en yükseklerinden seçmeniz e, ve takımınızı ona göre kurgulamanız gerekiyor. Bakın burada kadrodaki kısımlar nerede bulunuyor? Burada e, soluk renkteki tabloda bir açık renkte görünen kısımda team skill slotlar var. Bakın üç tane slot var görüyorsunuz. Burada şu an zaten e, o genel itibariyle e, bütün takıma yüzde yirmi sekiz güç veren e, team skill'ler var. Bunlar e, şu an en yüksek team skill'ler ama özellikle süperstar oyuncularda bulunan e, artı iki e, verme gibi bir ayrıcalık da var. O işte, o renkte o takımın, yani şöyle diyeyim, o oyuncuya ait olan team skill'in istemiş olduğu şeyi takımınıza karşılarsanız aynı zamanda artı iki daha alıyorsunuz. Bu şekilde yüzde otuza tamamlayarak en yüksek e, şey Team Skill e, şeyini, gücünü takımınıza yansıtmış oluyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, beş tane Agility Type Japon olursa diyor, takıma yirmi sekiz veriyorum diyor. Aynı zamanda Agility Type oyunculara da şey Japon oyunculara da iki veriyorum diyor mesela. Bu şekilde olduğunda takımınızda bütün takım Japon oyunculardan oluşuyorsa ve beş tane Agility Type oyuncu varsa bütün takımınız otuz güç alacak demektir. yüzde otuz güçlenecek demektir. Buradaki slotları bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Yani biz ortalama olarak üç tane yirmi sekiz üzerinden hesapladığımızda yirmi sekiz, elli altı, seksen dört şey, şey görünüyor. seksen dört e, Team Skill, yüzde seksen dört takımı güçlendirmeniz mümkün, mümkün şu an. Dediğim gibi opsiyonel olarak bunu e, doksan, doksan ikiye ya da doksan dörde de e, şey, seksen altı, seksen sekiz ve doksana çıkarmanız da mümkün. E, şu an için Team Skill konusunda söyleyeceklerim bundan ibaret. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.